Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Rami Pazarından aldıklarımızı gösteriyoruz. Bir numara olarak ben şöyle iki tane boyama tablosu aldım.
Böyle. Ben de.
Ben de göstereceğim.
Ben de öyle kart.
Güzel. Kardeşim ters. Böyle.
Evet, bir de şu.
Aynen, örümcek adamı koyalım bunları. Al.
Ver bana, ver bana ver.
Doğru gidiyor. Sonra unolara geçelim. Kardeşim böyle Brawl Stars'lı bir uno aldı.
Sen neyle aldın?
Ben böyle Stitch'li aldım. Seni seviyorum anne.
Evet. Ben bir tane squishy aldım.
Böyle kardeşim bir squishy aldı. Haberiniz olsun. Ama ben almadım.
En sonki bozuldu diye bunu aldım bir daha.
Ben de bu bozulmuş bu arada. Poşette dağılmış. Böyle ayrılmış. Böyle bant var süslü.
Ben de bunu aldım.
Böyle silah aldı kardeşim. Böyle bir tane. Sonra ben de bir tane ne almışım? Ha, şöyle bir şey aldım. Böyle oda tasarlıyorsunuz. Malzemeler falan var. Bantı.
Ben de bundan aldım.
Onu kardeşim almadı. Ben aldım.
Ablam aldı ben.
Hediye olarak. Ben de şöylesini aldım. Bisiklet frenli. Sonra şöyle bir hem bileklik hem halhal olarak kullanılan hem de bileklik olarak kullanılan bir şey aldım. Adını bilmiyorum. O yüzden bileklik mi desem halhal mı desem bilemiyorum. Böyle bir tane bir dakika kolye aldım şu şekilde.
Ben de bundan aldım. Ben de bundan aldım. Şöyle göstereyim. Böyle. Süs yok. Biz takacağız.
Ama şöyle bir detayı var. Ver göstereyim ablacığım. Burada gördüğünüz gibi model şey var. Kral tacı var. Böyle bir tane halhal var. Halhal aldım. Öyle. Sonra kardeş, dur onu en son gösterelim. <laughs> Kardeşi burada mağdur kaldı. O da az şey almış.
Evet.
Bir tane şöyle bilekliğim vardı ama morunu istedim. Morunu aldım bu şekilde. Son olarak böyle hesap makinesi aldık.
Allah ben açtım. Benimki böyle.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara videomuz bitti, yorumlara yazın.
Videomuz
Hesap makinesinden bakacağım, yapacağım. Hadi bakalım.
arkadaşlar yorumlara yazdığınız şeyleri
999 990.
işlemleri burada yapacağız. Video çekerek, haberiniz olsun.
Ay böyle.
Sizleri çok çok öpüyoruz. Hoşça kalın.